Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu başlangıcı yapmayı hep istemişimdir. Çok saçma ama. Ee, poğaça yapacağım inşallah. Simit tadında bir poğaça yapacağım. Bunu da böyle video çekmek istedim ilk defa. İnşallah güzel olur. Böyle değişik bir video olsun istedim. Arada çocukları atıyorum. Arada kendimi böyle bir yemek poğaça videosu çekmeyi çok istemiştim. Çekeyim dedim kendi kendime. Kimse izlemese de ben izlerim. Güzel bir şey ama ya. Böyle yaptığın bir şeyi böyle video çekerek böyle paylaşmak çok hoşuma gidiyor yani benim. Öyle. Ee, önlüğümü de taktım bugün. Video çekmeye özel. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Kim izleyecekse Allah Allah, ben de. Şöyle. İlk önce bezeleri ayırıyorum. Böyle olunca daha kolay oluyor. Ee, kaç tane çıkıyor o zaman? Minik minik yaparsak az çıkıyor ya. Ben bunu azıcık daha böyle bölü bölü vereyim. Bölü bölü vereyim. Böyle böyle daha da çok çıkar. Küçük küçük olsun. Çok olsun istiyorum. Hani tadım şey e, lokmalık olsun. Hani ağzımıza atar atmaz böyle hemen bir tane bir lokma da yiyelim istiyorum. Dört tane buradan çıktı. Beş. Beş oluyor. Ee, ben böyle pasta börek işlerini çok seviyorum. Yemek falan çok e, becerim yoktu aslında. E, yapa yapa ama yine de kendimi geliştirdim. Hani öyle hiç yapamıyor değilim. Hani ufak tefek işte e, işte sulu yemeklerin salçasıydı, ne bileyim tuzluydu bilmem o tarz şeylerde yine tabii şeylik oluyor. E, eksikliklerim oluyor elbette. Ama sonuç itibariyle ilk evlendiğim güne göre gayet iyiyim. Hatta çok iyiyim diyebilirim. Çünkü bir yumurta kırmayı bile beceremeyen biriydim. Çok samimi söylüyorum. Onları bile hiç beceremeyen biriydim. Ama şimdi çok şükür yapıyorum bir şeyler. Bu çok mu küçük? Yok. Yapıyorum bir şeyler. Ya oluyor işte. Öyle. Ama dediğim gibi öyle çok yemekten ziyade böyle kurabiye, pasta, şerbetli tatlı türleri veya diğer işte muhallebili tatlı türleri olsun. Onları daha çok yapıyorum. Hatta kurabiye, kurabiye de mahallede adım çıktı. En güzel kurabiye yapan ev diye adım çıktı. Yakında kurabiyeci teyze diye kapımı çalacaklar. <laughs> Öyle çok güzel yaptığım söylenir kurabiyeler. İşte bu da bugün poğaça. Ama bu poğaça şey böyle simit tadı veriyor ama tam olarak simit de değil. Ee, içinde kaşar olacak. Bakalım beğenecek misiniz sevgili arkadaşlarım? İnşallah güzel olur. İçine kaşar koyup koyup atacağız bir kenara.